Rebiü'l-ahir ayının ikinci haftasındayız. Bugün açısından baktığımızda Mekke'de boykot var. yedi, sekiz ve dokuzuncu yıllar sürgün günleri yaşanıyor. Şibe Ebi Talip günleri, Beni Haşim ve Beni Muttalip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber. Bugünlerde, bu hafta içerisinde o güne kadar iki rekat kılınan namazların, farz namazların dört rekata çıkarılmasını ifade eden beyanlar söz konusu oluyor ve uygulama artık dört rekat halinde. Bugünle ilgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle Ensar'dan bir talebi var. Beni Nadir geçen hafta bahsetmiştik. Medine'den sürüldükten sonra götürebilecekleri malları götürmüşlerdi ve geriye kalan evleri, barkları, arazileri ile ilgili e, savaşmadan elde edilen emtia olduğu için e, o günkü şartlar itibariyle Peygamber Efendimiz'e fey olarak intikal etmişti. E, ve bu tasarruf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'daydı. Bunu sahabe arasında dağıtabilirdi, kendinde de tutabilirdi. Tasarruf tamamen ona aitti. Ee, sahabeden bir tanesini yanına çağırdı ve e, Ensar'dan Sabit İbni Kays'ı yanına çağırarak e, Ensar'ı toplamasını e, söyledi. Sadece Ensar'ı bir araya getirmesini söyledi. Hatta e, Sabit, Sabit İbni Kays e, önce dedi ki ya Resulallah sadece Hazreçlerimi toplayayım. Hayır dedi. Evs ve Hazreç e, Ensar'ın bütününü. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ensar'la bir araya geldiğinde onlara bu konuyu açtı. Dedi ki Beni Nadir Yahudilerinden geriye kalan bu mallar, bana intikal eden bu malları ben aranızda herkesin hakkı neyse ona göre dağıtabilirim. Burada Ensar da Muhacir de bundan istifade eder ve e, muhacirler yine sizinle beraber yaşamaya devam ederler. Biliyorsunuz muhacirler hicret ettikten sonra yaklaşık e, dört yıldır devam eden bir süreç. Bu sürecin içerisinde e, Medine'deki Ensar evlerini açmış, imkanlarını paylaşmış, hatta miras bile intikal edecek konumda bir e, meseleye sahip çıkmışlardı muhacirine. Çünkü muhacirin her şeyini Mekke'de bırakıp gelmiş insanlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların da kendi ayaklarının üzerinde kalmasını istiyor. Bunun altyapısını yapacak. Ee, ama diyecek isterseniz siz de razı olursanız e, ben bu e, Beni Nadir Yahudilerinin bıraktıkları malı mülkü, benim tasarrufumda olan malı mülkü e, muhacirin arasında paylaştırayım. Onların da artık evi barkı olsun, müstakil hayatları söz konusu olsun. Ne diyorsunuz? Kanaatiniz nedir? Bunu nasıl karşılıyorsunuz, karşılıyorsunuz şeklinde Ensar'a sordu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada Sa'd ibn Ubade gibi, Sa'd ibn Muaz gibi Ensar'ın önde gelenleri, birisi Evs'in lideriydi Sa'd ibn Muaz, öbürü de Hazreç'in lideriydi Sa'd ibn Ubade. Ee, ilk tepkileri şu oldu. Ya Resulallah dediler. Yani sen yine istediğine dağıt. Bize hiç verme. Hatta bizim mallarımızdan da al, muhacirine ver. Ama ne olur muhacirini bizden ayırma. Biz yine onlarla beraber evimizi, barkımızı, imkanlarımızı paylaşarak yaşayalım. Yaşamaya devam edelim. Ee, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herkesin kanaatini aldıktan sonra e, bunu makul görecek ve o günden sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Mekke'den hicret eden, özellikle e, önde gelen insanlar sadece Medine'den ihtiyacı olan e, zannediyorum iki kişiye o emtiadan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hisse verecek ve artık muhacirinin de kendine ait özel e, imkanları olacak, evleri, barkları olacak ve e, Ensar'la beraber kaynaşmış olarak istikbale birlikte ama kendileri olarak devam etme imkanları olacak. E, bugünlerde yaşanan başka bir şey, yine bu olayla bağlantılı, Yahudilerin arasında özellikle Beni Kureyza Yahudiler ki Hendek'ten sonra malum bunlar isyan edecekler. Henüz o aşamaya gelmedi. Çünkü dördüncü yıl bu hadise oluyor. Beşinci yıl onlar isyan edecekler. Ee, onların arasından birisi e, Amr ibn Suda e, ile İbn Heyyeban e, Beni e, Nadır'ın terk ettiği yurda gelecekler. Dönüşlerinde e, mabede gelip e, o gün itibariyle Beytül Midras olarak bildikleri hem kültür merkezi gibi bugünkü ifadeyle ifade edecek olursak hem de mabet olarak kullandıkları, havra gibi kullandıkları mekanları vardı. Oraya gelecek ve Beni Kureyza heyetine başlarına aslında çok iyi şeylerin gelmediğini, Beni Kaynuka ile başlayan süreçte Beni Nadır'ın da işte isyan bayrağını çekerek böyle gereksiz yere bir problem oluşturduklarını ve gereksiz yere bile bile hakikatin üzerini kapatmaya yeltendiklerini ifade ederek Tevrat'ı nazara verdi. Aslında Tevrat'ta anlatılan peygamber bu peygamberdi. Gelin iman edelim, gidelim. Ee, yoksa aynı şeyler bizim de başımıza gelecek. Ee, bu treni kaçırmayalım tabiri caizse nasihatler etti. Ee, Zebir İbni Bata başka şeyler söyledi. Ee, Kâb İbni Esed başka bir şey söyledi. Kâb İbni Esed ki onların lideriydi. Ee, önde gelenleriydi. Hatta ilk tepkiyi onlar verdiler. Hani hatta Zebir İbni Bata e, Müslüman olma temayülünü ifade ettiğinde Kâb İbni Esed ona sordu. Hani madem Müslüman olacaksın niye duruyorsun ki? Yani sen engelin ne ya? E, sensin dedi. Çünkü liderimiz sensin. Sen ne diyorsan biz senin dediğini yapacağız. E, fakat e, Kâb İbni Esed buna evet demedi. Aslında bunun şöyle bir e, yansıması daha olacak. Yani biz e, o günler e, söz konusu olursa belki yine bu haftalardan bir tanesine denk gelirse bu konuyu da mercek altına alır konuşuruz.
Ee, Beni Kaynuka diğer iki kabile sıkıntı yaşayınca Peygamber Efendimiz'e gelerek e, anlaşmayı yenileyen bir kabiledir. Ve Hendek'e kadar da e, bu duruşunu hiç değiştirmemiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerine en büyük cemilesi bunlar olmuştur aslında. Çünkü şöyle bir bilgi var kaynaklarda. E, diyorlar ki <clears throat> Yahudilerin kendi arasında da bir kast sistemi var o gün itibariyle. E, diğer Yahudilerden herhangi birisi Beni Kureyzalı bir Yahudi'yi öldürürse yarım diyet ödüyordu. Ama Beni Kureyzalı birisi diğer Yahudilerden birisini öldürdüğünde tam diyet ödüyordu. Yarım adam muamelesi yapıyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Medine vesikasında önce e, Beni Avf Yahudilerini esas alıyor ki en itibarlı Yahudiler onlardı Medine'de. Beni Avf Yahudilerini esas alıyor. Çıtayı en yukarıya koyuyor. Beni Kureyza Yahudilerini de onlarla beraber eşitliyor. Statü itibariyle aralarındaki farkı kaldırıyor. Kast sistemini ortadan kaldırıyor. İnsan muamelesi yapılacak bir fırsat onlara vermiş oluyor. Dolayısıyla son ana kadar anlaşmaya sadıklar. Fakat e, bu yine Huyey İbni Ahtab, yani sürgün edilen e, kabilenin başındaki insan e, ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, şeyden sonra, özellikle Hayber'den sonra e, damadı, kayınpederi konumunda olacak ki o günleri göremeyecek zaten. Ee, Safiye validemizin babası olan şahıs aklını çeliyor. Malum belki bunu ifade etmiştik bir yerde, Hendek süreci yaşanırken aklını peynir ekmekle mi yedin? Dünya geldi, herkes karşı çıkıyor. Sen nerede duruyorsun? Duruşunu yeniden gözden geçirmen lazım anlamında sakız gibi bir duruşu var. Gece aklını çeliyor Kâb ibn Esed'in ve o da isyan bayrağını çekiyor. Sonrasında yaklaşık bir yıl, bir ay devam eden kuşatma esnasında Ahzab ordusuna lojistik destek sağlayan bir kabileye dönüşüyor bu kabile. İçeriden savunmasız insanlara saldırıyorlar. Hatta Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer bize şu tabloyu resmedecekler. Biz diyorlar her sabah böyle Sel Dağı'nın tepesine çıkar Medine tarafına bakma lüzumunu hissederdik. Acaba evlerimiz yakıldı, yıkıldı, tahrip edildi mi diye. E, görmekten de korkardık, böyle bir tabloyu görmekten de çekinirdik. E, böyle bir tedirginliği yaşatıyorlar. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek kuşatmasının akabinde e, Cibril Emin gelmiş, Peygamber Efendimiz zırhını çıkarmış, elini yüzünü yıkarken neden zırhını çıkardın? Allah'ın emri var, Beni Kureyza demiş ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Kureyza'ya da gitmiş. Bunları şunun için ifade ediyorum. Bu hadisenin Beni Kureyza sonrasında şöyle bir karşılığı var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakem e, olarak onların tercih edeceği bir isme evet diyor. Hakim olarak karar verecek haklarında insan onlar tercih ediyorlar. Baskı kurmalarına müsaade ediyor. Sa'd ibn Muaz'ı yaralanmış işte tedavisiyle meşgulken merkebe bindiriyorlar. Gelinceye kadar ne diller döküyorlar onu etki altında bırakabilmek için.
Ve Sa'd ibn Muaz Tevrat'ın ahkamıyla onları bir şekilde e, Tevrat'ın hükmüyle bağlıyor. Efendimiz de e, sen diyor semalar ötesindeki hükme paralel bir hüküm verdin. Biz burada biraz o güne kadar işte Hendek sonrasına kadar Yahudilerle ilgili yaşanmış e, belli başlı olumsuzlukların zaviyesinden meseleye baktığımız için hadiseyi biraz böyle işte burunlarına sürttük, yani haklarından geldik, hak ettikleri cezayı verdik anlamında yaşanan hadiseleri biraz abartılı kayıtlara geçirmişiz anlaşılıyor. Çünkü öldürülenler ifade edilirken o gün itibariyle cezalandırılıp da öldürülenler bazı kaynaklar dört yüz diyor, bazıları altı yüz diyor, bazıları yedi yüz diyor, bazıları dokuz yüz diyor. Şimdi burada zaten bizim hadis literatürü açısından baktığımızda bir illet diyoruz biz buna. Bir problem var burada. Çözülmesi gereken bir problem var. Çünkü dört tane rakamdan bahsedilip de bunların hepsinin tam sayı olma ihtimali kaçta kaçtır? Diğer taraftan baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cezalandırılacak insanların güneş altında bekletildiğini görünce e, ashab-ı kiramı uyarıyor, ikaz ediyor. Diyor zaten adamları cezalandıracaksınız. Bir de ikinci bir işkence niye yapıyorsunuz? Güneşin altında bekletiyorsunuz. Orada başka hadiseler de var. Hazreti e, Bilal kadınları onların bulunduğu bölgeden geçirirken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadınların o tabloyu da görmesini istemiyor işin doğrusu. E, böyle insani anlamda e, ashabını da sürekli uyaran bir peygamber görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ikazından sonra e, onları Zeyd ibn Harise'nin evine alıyorlar. Şimdi Zeyd ibn Harise'nin evi nasıl bir saray idi ki dört yüz kişiyi, altı yüz kişiyi, yedi yüz kişiyi, dokuz yüz kişiyi aldı. Kolay değil ya, insan sayısı olarak yüzlerden bahsediyoruz. Evimize on tane yirmi tane misafir gelince elimiz ayağımız dolaşıyor. Yani e, bir eve ki Zeyd ibn Harise kölelikten gelen bir insandı. Bu onun için nakise değildi ama maddi imkanı yoktu. Yani nasıl bir geniş evi vardı ki dört yüz, altı yüz, yedi yüz, dokuz yüz tane insan aldı. Ee, bu da ikinci bir illet olarak karşımıza çıkıyor. Detayına girdiğiniz zaman kırk bir kırk iki tane insanın cezalandırıldığını görüyoruz. Yani bir on kat bir e, yukarıya doğru yuvarlama söz konusu olmuş realiteye baktığımızda. Şimdi sonuç itibariyle şöyle bir hadise daha var. Esas ben bunun için belki bunu özet mahiyetinde ifade etmek durumunda kaldım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haklarında hüküm verildiği halde bu insanların arasına giriyor. Kâb İbni Esed'e soruyor. Kâb İbni Esed diyor. Yani bu duruşun gereksiz, bu inadın tabiri caizse ne anlamı vardı ki? Sen diyor bilmiyor muydun? Tevrat benden bahsediyordu. Doğru söylüyorsun ya Muhammed diyor. Falan diyor, daha önce işte geldi size İbn-i Eyyaban gibi işte insanlar geldi. Daha önceden şunları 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 söylediler ki bunu zaten e, Yani şeyde Suud'a da söyleyecek. Daha önceden e, falanlar geldi size, e, bunları anlattılar ve e, sizi yönlendirdiler, doğruya yönlendirdiler. Niye onları dinle? Doğru söylüyorsun ya Muhammed dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyorsa doğru söylüyorsun ya Muhammed diyerek mukabele etti ve Peygamber Efendimiz de sonunda dedi ki Kâb dedi, ne gereği var, gel dedi, iman et, dünyanı da kurtar, ahiretini de kurtar. Ben dedi son anda ölümden korktu da dinini değiştirdi dedirtmem dedi. Duruşu da bu oldu. O gün itibariyle maalesef toplumun insanlar üzerinde böyle bir baskısı var. İnsanlar ne der ama dünyasını da ahiretini de kaybedecek bir tercihi söz konusu oluyor sırf bundan dolayı. Diğer tarafta Zebir İbni Bata diye birisi var. O gün itibariyle yaptıklarından dolayı e, hakkında e, cezalandırma kararı olan bir insan. E, sahabeden bir tanesi bunu onların arasında görünce Peygamber Efendimiz'e geldi. Dedi ki ya Resulallah, bu adamın bana falan yerde bir iyiliği dokunmuştu. E, bugün dedi yani ister misin? E, önce gerçi ona gitti. Dedi ki ya yani Zebir İbni Bata sen dedi hani bugün bu konumdasın ama ben dedi hani sen falan tarihte bana bir iyiliğin dokunmuştu. E, bugün dedi araya girsem, referans olsam, seni kurtarsam bunu ister misin? İstemez miyim tabii ki dedi. Yani ne, yap ne yapabiliyorsan yap. Efendimiz'e gelerek durumu arz etti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona hürriyet yollarını gösterdi. Tamam dedi, esaretten bırakın, serbest olsun, cezalandırmaktan e, bir şekilde vazgeçin e, ve hürriyetini soluklasın. Geldi Zebir İbni Bata'nın yanına, müjde dedi, kelleyi kurtardın. Zebir İbni Bata benim gibi yaşlı bir adam dedi. Hürriyete kavuşmuş, yani hanımı çocukları yanında yok, ne ifade eder ki? Sahabi geldi Efendimiz'e, dedi ki ya Resulallah böyle diyor. Tamam dedi, hanımı çocuklar da hür, onlar da alsın yanına, onlarla beraber gitsin. Yeniden geldi, müjde dedi, tamam bu isteğin de oldu. Benim gibi yaşlı bir adam, işte kendisi de de hür, hanımı çocuklar da yanında, malı mülkü yok, ne işe yarar ki? Bu sefer Efendimiz'e tekrar geldi. Dedi ki ya Resulallah bunları söylüyor. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malı mülkü de onun olsun dedi. Sonra geldi, dedi ki Zebir bak istediğin her şey oldu. Tamam, Efendimiz buna da evet dedi. Sonra sormaya başladı. Dedi Kâb ibn Esed nerede? Öldü. Huyey ibn Ahtab nerede? Öldü. Sellam ibn Mikşem nerede? Öldü. O gün itibariyle cezalandırılan insanları sayıyor. Onların olmadığı yerde benim yaşamamın ne anlamı var ki dedi. Al şu kılıcı, elindeki kılıcı da verdi sahabeye. E, o gün itibariyle bir deyimdir. Kova kuyudan çıkmadan o kadarcık bile bekleme, benim kellemi vur dedi.
Ee, enteresan bir inadı görüyoruz. Yani onun için belki bunları ifade ettim. Ee, aslında Beni Nadir'den öncesi itibariyle Beni Kaynuka'dan ders almış olsalardı, o gün itibariyle Amr İbni Su, Suda ve İbni Heyyeba'nın dediklerini dinlemiş olsalardı aslında sonrası itibariyle o gün e, belki e, bu hadiseyi onlar da yaşamayacaktı ama e, bir yönüyle e, bu herkese de nasip olmayacak bir hadise demek ki. E, sonrasında, Hendek sonrasında onlar bu süreci de diğerleri gibi yaşayacaklar. İfade ettiğimiz gibi on üç kabileden sadece üç kabile ve bunların belli fertleri. Ee, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o günkü muhataplar açısından Araplarla, münafıklarla, Yahudilerle ve diğer unsurlarla beraber nasıl yaşadığını aslında detaylarıyla masaya koyduğumuz zaman bugünkü bizim algılarımızdan çok daha farklı bir duruşun söz konusu olduğunu görüyoruz ki İnşallah e, hadiseyi detaylarıyla belki konuşma, yazma, görüşme imkanı olur ve e, biz de Peygamber Efendimizin aynı duruşunu sergileme imkanına sahip oluruz. Bugünlük bu kadar.